Merhabalar yeniden. Performansı yüksek kadın parfümleri nelerdir diye sormuşsunuz. Bunun üzerine aslında çok fazla örnek sunabilirim. Fakat 5 kadın niş ve 5 kadın designer parfüm sunmak istedim. Aklıma gelen ilk örneklerden başlayalım. Bence designer parfüm olarak aklıma ilk performans yüksek parfüm Hypnotic Poison geliyor diyorum.
Doğru.
EDT'si. Herhalde kadınların en çok sevdiği parfümlerden bir tanesi Hypnotic Poison. Bir diğer parfüm ise Lancome'un La Vie Est Belle. Herhalde bir kitleyi kendine hayran bırakmış.
Yani La Vie Est Belle farklı. Yani bunu söyleyebilirim. Son zamanların en fazla sevilen parfümü. Net olarak.
Evet.
Yani kadınlar arasında çok fazla popüler.
Çok hala, yani hala yıllardır hala çok popüler bir parfüm. Yine bir başka parfümden bahsedecek olursak Tom Ford'un Noir Pour Femme yine aynı şekilde. Ve Mugler'in Alien'ı ben de çok başarılı buluyorum. Çiçeksi olmasına rağmen performans olarak çok çok iyi. Bir diğer parfümümüz ise Bulgari'nin Jasmine Noir.
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Karanlık bir Yasemin parfümü diyebiliriz kendisi için.
Hem çekici hem feminen.
Böyle odunsu tarafı da var.
<laughs> Aynen.
Çiçeksi tarafı da, yani o Yasemin biraz daha hani böyle indolik diyeceğimiz tarzda kullanılmış. Biraz daha ağır kullanılmış. Zaten o parfümün de kalıcılık ve fark edildiğini etkileyen faktörlerden bir tanesi de bu.
Kesinlikle öyle. Bir diğer parfümümüzü söyleyecek olursak nişlerden bahsedelim. Bence hani performans, niş deyince aklıma gelen ilk parfümlerden bir tanesi Frederic Malle'in Portrait of a Lady.
Portrait of a Lady.
<laughs> Portrait of a Lady yani unisex kullanıma sahip bu arada. Erkekler de çok rahat olarak kullanılabilir. Bence performans bombası. Ben ne zaman kullansam ertesi gün bile benim tenimde yani buram buram kokan bir parfüm. Hani kullanmaktan çok haz duyduğum parfümlerden bir tanesi. Çok sık kullanmıyorum ama
Kullanıldığı zaman her taraftan hissediliyor zaten.
Evet.
Yani apartman kokuyor.
<laughs> Kesinlikle öyle. Bence son dönemin yine performansı ile göze çarpan parfümlerden bir tanesi de Kilian'ın Angel's Share.
Ön plana çıkan.
Herhalde
Çok yeni daha aslında parfüm olarak.
aynen. Ama ya performans olarak oldukça güçlü geldi.
Performans olarak evet.
Yani Kilian parfümlerini de baz alırsak bence Don't Be Shy da aslında güçlü ama bence Don't Be Shy'dan da güçlü Angel's Share performans olarak.
Aynen. Ya Kilian'ın bence en güçlü parfümü diyebiliriz kendisi için.
Evet, performans olarak bunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Bir de ben kalıcılık, fark edilirlik deyince aklıma gelen ilk markalardan bir tanesi de Profumum Roma. Profumum Roma markası %40 esans oranıyla zaten aynı tarz parfümlere sahip olsalar bile esans oranı yüksek olduğu için performansıyla diğer markalardan bir tık daha önde benim için. Yine Sorriso parfümü var ki <laughs> herhalde performansıyla yıkıp geçen parfümlerden bir tanesi.
Çikolata seviyorsanız bu parfüm mutlaka denemelisiniz zaten. İnanılmaz bir çikolata kullanımı var. Tatlı gurme parfüm sevenlerin çokça beğenebileceği performansıyla ortalığı yıkıp kavuran bir bence parfüm. Bir diğer güzellik ise Franck Boclet Cocaine. <laughs> Cocaine deyince akan sular duruyor benim için. Hayatımda herhalde her zaman olacak ilk üç parfümden bir tanesi bence Cocaine. Herkes sevmeyebilir. Yani birçok kadına göre farklı gelebilir. Fakat farklı olmak güzeldir diyorum.
Evet.
<laughs> Ben çok seviyorum.
Bu sırada kullanan erkek de çok fazla var.
Kesinlikle unisex kullanıma sahip. Yani o evet biraz feminenliği barındırıyor belki içerisinde ama çok maskülen parfümlerden hoşlanmayan beylerin de bence çok rahat kullanabileceği tarzda ortamda fark edilir bir aura yaratan parfümlerden bir tanesi.
Evet. Ya bu parfüm kokusu da nereden geliyor diye hani kendi kendimize dediğimiz bir şey vardır ya. Hani o insanlara o etkiyi yaratacak olan bir parfüm.
Evet, bu parfüm etrafında bir baktırıyor, aratıyor.
Kesinlikle.
Cocaine bence öyle bir parfüm. Kadın parfümleri bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim sorularınız için.